Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Mahmut Karaaslan var ve çok güzel bir RKS 125'lik premium motora sahip.
125. 125. Evet.
Hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk abi.
Bir kullanıcı deneyimi çekmek istiyoruz. Çok fazla tutulan bir motor. Birazcık bilgilendir bizi.
Evet.
Hani ne kadar aldın, ne zaman aldın?
Valla ben bunu evet.
Bir sürü sorun var peş peşe. Dur dur, tek tek gidelim. Bir de bir konsepte çekiyoruz. Böyle gidiyor mu, dönüyor mu, duruyor mu?
Tabii. Tabii.
Fiyat, performans ve konfor adına.
Tabii.
Ben sorayım, sen tek tek cevapla, öyle ilerleyelim.
Tabii. Tabii.
Haydi başlıyoruz. Mahmut'cum, bu kaç model motor?
Şu anda bu 2023 model. 5. ay. Yani 5. ayın 2023'ü yani motor. Bu motor 125 50 cc yok hiçbir şekilde. 125 cc bu. Ara ara Cappuccino almayı düşünüyordum. Cappuccino'dan vazgeçtim. Bu motoru aldım. Bunda daha fazla özellik vardı. Selektöründen tutun yakıt oranına kadar çok çok iyi bir motor. Yani 4 amortisörü var. Bazı motorlarda 3 amortisör var. Ondan sonra ve kullanış konforu olarak da çok çok rahat. Kasislerde falan geçişlerinde, ondan sonra kombine frenlerinde. Yani şu anda ben çok memnunum. Bir senedir de kullanıyorum motoru. İşte ortalama sigortası falan şu anda 2800, 2950, bazen 3000 liraya kadar buluyor, 3100 liraya kadar. Hatta şu anda ben yeni aldım. 3200 lira şu anda bir sigorta şeyi var, polisisi kesildi.
Peki kaç model?
Modeli 2023 model.
Peki özellikle hani şunu merak ediyorum. Hani tam hangi ay ve kaça aldığını?
2023 7. ayda ben aldım motosikleti. Şu andaki fiyatı birazcık farklı dolar kurundan dolayı. Benim aldığımda ben 26 bin liraya aldım motoru. İkinci el aldım. 5000 kilometrede aldım motoru. Şu anda ortalama ikinci el piyasası da 35 bin liradan 40 bin lira arası civarında, evet.
Civarında. Peki şimdi 125 cc bir motora sahibiz.
Evet.
Gidişi nasıl abi? Sen trafikte kullanıyorsun sürekli.
Vallahi ben trafikte kedi gibi bu. Yani şey konforlu. Peugeot'un tarla faresi dedikleri gibi. Bu da yani bayağı bir iyi. Yani yolda beni şu zamana kadar hiç bırakmadı.
Maksimum hız ne gördün mesela gidişinde?
Vallahi 70'i görüyorum standart ama 80'i 90'ı zorlayamam. Çünkü direksiyon otomatik olarak titremeye başlıyor. Ama 50'de ya da 60'da giderken asla hiçbir şekilde titremesi yok motosikletimin.
Herhangi bir sorun yaşadın mı aldıktan sonra böyle gidişiyle ilgili?
Tek sadece lastikler.
Lastikler.
Lastikler standart her motorda bilmiyorum.
Ona en son gelelim o zaman abi.
Evet.
Peki şimdi frenlerini soracağım. Duruş kabiliyeti nasıl? Sen böyle mesela gözünü kestirdiğin yerde ben burada dururum dediğinde yeteri şekilde tepki veriyor mu frenlere bastığında?
Evet. Aynen. Fren konusunda da tepkimesi çok çok iyi. Kombine fren var. İki tarafta da diski var, ön ve arkada. Kombine freni var. Ben memnunum yani şu anda. Frenleme sisteminden inanılmaz memnunum. Daha kayma ya da düşmesi hiçbir şekilde olmadı motosikletimin. Bir de ben Azami hız 50 kilometre ya da 60 kilometre giden bir insanım. Yani öyle yani.
Yani şehir içinde işe giderken kullanıyorsun çoğunlukla.
Aynen. İş, ev yani pazar olsun. Sıkıntı yok yani. Oralara gidip gelmeye.
Gelelim dönüyor mu kısmına. Şimdi dönüyor mu demekle şunu kastediyorum.
Geliyorum.
Trafikte nasıl? Kıvraklığı nasıl? Ve aralara derelere girer çıkarken ince bir motor sonuçta.
Sadece su birikintileri ya da yağmur yağışlı çok aşırı derecede şiddetli yağmurlarda kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani yolda bırakmıyor ama ciddi derecede yolda giderken aşırı derecede şey yapıyor, titreme yapıyor, çok fazla titreme yapıyor. Sadece yağmurlu havada oluyor bu da. Yani normalde giderken herhangi bir problem yapmıyor. Su birikintilerinde çok aşırı derecede bir önde ufak bir silkeleme yapıyor sadece.
Acaba bir Anlas kışlık lastik taksan işler değişir mi?
Yani şu anda evet bir istiyor o lastik olayını ama inşallah <laughs> yakın zamanda <laughs> fiyatlar artmazsa <laughs> böyle giderse alacağız tabii o lastiği.
Allah nasip etsin diyelim. Yani sen trafikte kullanırken aralara derelere girme konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Yok, hayır hiçbir sıkıntı yok. Kasislerden geçerken vurmaydı, işte amortisör inmesi kalkması falan çok çok güzel yani. Gerçekten diğer motorlara göre bu fiyattaki motorlara göre güzel yani.
Tamam.
İyi yani.
Gelelim konforuna. Sele konforundan memnun musun?
Evet, ondan memnunum. Ondan hiçbir sıkıntım yok.
Öndeki cam orijinal mi?
Evet tabii. Onun kendi orijinal geliyor cama. Hiçbir şey.
Bu rüzgarı kesiyor mu? Konforlu sürmene, rahat rahat sürmene sağlıyor mu?
Tabii. Aynen.
Ayna konforu nasıl?
O da güzel.
Arkanı görebiliyor musun?
Aynen. SYM'ye göre hatta aynaları biraz daha büyük bunun. SYM Fiddle 3'e göre aynaları biraz daha büyük.
Aydınlatmasından mutlu musun?
O kesinlikle evet.
Yolu gösteriyor mu?
Onu açıp isterseniz bir test edebiliriz.
Bir açar mısın? LED aydınlatmayı da görelim.
Bu arada anahtarımız anahtarsız özelliğimiz de var.
Heh.
Selektörümüz var aynı şekilde.
Uzun kısa. Gayet iyiymiş ya farı.
Ondan sonra selektörümüz var.
Süper. İyi görüyor.
Sağ sol sinyalimiz zaten güzel.
Motorun anahtarsız çalıştırması var demiştin az önce.
Yeteri kadar aydınlatıyor. Evet var.
Galiba şey yapıyorsun yani cebinde tutuyorsun, sadece tuşla çalışıyor.
Aynen uzaktan. Aynen. Aynen öyle. Tuştan çalıştırıyorum.
Çok güzelmiş. Bu özellik süper abi.
Ondan sonra <laughs> yani şeylerimiz güzel yani özellikleri güzel. Ben şiddetle de tavsiye ederim motosikleti. Yakıt performansını bahsedeyim mi?
Kaç litre alıyor?
Motorum şu anda 6,5 litre bir yakıt alıyor. Onunla da 3 aşağı yani ortalama şu anda 160, 155 o civarda gidiyor yani. Çünkü bizim buralar çok bayır. Bayır ve kış olduğu zaman birazcık düşüyor performansı. 140'a kadar düşüyor. Ama 160, yazın 170'e kadar çıkıyor yani.
Çok güzel. Peki arkada çanta görüyorum.
Hı?
Orijinalinde var mıydı? Sen ayrıca mı taktırdın?
Yok hayır, ben kendim taktırdım. O kampayı ben kendim taktırdım. O yoktu. Hiçbir şekilde yok.
Ona kaç lira verdin?
Valla onu ben diğer motorumdan kalma o zamanki fiyattan 400 lira falan almıştım onu, kampayı.
Ön arka disk fren dedin, iyi tutuyor dedin.
Evet.
Bundan memnunsun.
Tabii çok memnunum yani.
Sele konforundan memnunsun.
Aynen öyle.
Gidişinden memnunsun.
Tabii.
Yüksek hızlarda titriyor zaten.
Aynen.
Çok da yüksek hızlara çıkmıyorum diyorsun.
70'i bulduğu zaman evet 70'i bulduğu zaman birazcık şey yapıyor, titreme yapıyor. Ama onun haricinde 50'lerde 60'larda giderken herhangi bir problem yapmıyor.
Sürüş konforu dediğimiz ön cam, işte ellerin rahat, aynalar arkanı gösteriyor.
Tabii.
Bunlarla ilgili herhangi bir problemimiz yok.
Hayır, hiçbir şekilde problemim yok. Yani dediğim gibi.
Aydınlatmamız başarılı.
Evet.
Satın almayı düşünen arkadaşlara tavsiye ediyor musun?
Evet yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de internette parçaları çok çok rahat bulunuyor yani.
Diğer motorlar gibi değil yani.
Ha.
Yani ben mesela isterseniz gösterebilirim bazı kontak düğmelerini falan. Hani ben yedek olsun diye aldım yani. Yarın bir gün birine sattığım zaman onun yanında vereceğim sadece. Herhangi bir aksamında bir problem yok. Sadece parçaları internetten rahat bulabiliyorsunuz.
Süper. Sen şimdi aldığından beri 7000 kilometre oldu diye söyledin.
Evet.
7000 kilometre boyunca motosiklet seni hiç yolda bıraktı mı?
Yok, asla bırakmadım motosikletim. Sadece küçük bir problemimiz oldu. Aküyle alakalı. O da benim şeyimden dolayı. Aküde bir problemimiz vardı. Aküyü bir cüzi bir miktarla değiştirdik servisten. Onların hatasıydı çünkü. Tüpraş'ıyla.
Sadece işçilik mi ödedin?
Aynen, sadece bir işçilik ödedim. Küçük bir işçilik ödedim. Aküyü değiştirmek zorunda kaldı fabrika yani. Fabrika.
Onun dışında herhangi bir problem?
Hayır, asla hiçbir şekilde problemim olmadı.
Süper abi. Çok teşekkür ederim. Güzel de anlattın.
Bir şey değil.
<laughs> Şimdi RKS alınır mı? Çin motoru alınır mı? İşte yani aslında Türkiye'de üretiliyor bu motor.
Ya evet.
Parçaları geliyor ve hani Çinli diye birçok arkadaşın kafasında soru işareti oluşuyor. Ama sen güzel bir örnek oldun. İnsanların satın almasını cesaretlendirecek bir kullanıcısın gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. Yaklaşık bir 12-13 seneden beri ben motosiklet kullanıyorum. Çin motosikleti de kullandım. Bazı Japon, Kore motorları da kullandım. Yani herkesin bütçesine göre vardır. Hani o alınmaz, bu alınmaz diye bir kaide yok. Yeter ki motosikletine bakacaksın yani. O sana bakacak, sen ona bakacaksın. Ben baktığım sürece de şu ana kadar hiçbir problemim olmadı.
Son olarak bakımlarını sorayım. Kaça yaptırıyorsun mesela bir bakımını?
Yani yağsını geçen yeni değiştirdim. Yağsını 250 liraya Motul'ün 10.40'dan değiştirdim. 250 TL'ye verdim yağını. O da bir 800 milim falan alıyor. Ondan sonra arka balatası değişti. Onu da 320 liraya değiştirdim. Brand mıydı? Brand'tı galiba markası onun. Ondan şey yaptık. Ondan değiştirdim. Bir de ön diski değiştirdim. Ön freni. O da 220 lira.
İyiymiş fiyatları. Yani peki bunları yetkili serviste mi değiştiriyorsun?
Aynen. Yok, bunları kendi ustam var. Garantisi bittikten sonra kendi ustama ben götürdüm. Ondan sonra kendi ustam baktı hep motosikletime.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Bir şey değil, bir şey değil.
Süper oldu. Biz de bilgilenmiş olduk.
Bir şey değil, sağ olun.
Güzel günlerde kullan kardeşim.
Sağ olun.
Evet, Mahmut kardeşim uzun yıllardır Çin motoru kullanmış. Bize de bu güzel RKS'yi anlattı. Biz de bilgilendik. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, bir şey değil.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videoda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sorarsınız. Mahmut da cevaplar, ben de cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Yani hoşça kalın.
Hoşça kalın.